Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 15 Mayıs 2023 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki bugünkü fiyatları çekmek amacıyla pazarımıza geldik. Hayvan kesim fiyatları 240 lira olduğunu söylüyorlar. Buyurun videomuza başlayalım. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyatları almaya başlayalım. Pazarımız erken saatlerde açılıyor. Oldukça kalabalık şu anda. Şöyle baktığımız zaman
Şu düve şunda kapak yok.
oldukça kalabalık. Saat 5.30 gibi hayvanlar gelmeye başlıyor. Pazar doldu. Bakalım biz de fiyatları alalım.
Sen de mi deren fiyat ver? Ben derim.
50 lira bunlar hacı.
Hangine?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Aleykümselam abi, sağ olun.
Allah razı olsun.
50 sene veremem abi, ben 50 kişi 50 de verdim.
Cümlemizden abi. Ne istiyoruz düveler abi?
Abi 50 55'er dedik ya.
Buyur.
55'er dedik. Var mı pazarlığımız, çekelim.
Var abi abi.
Abi 50 lira verin de bir para yapalım.
Buyur abi gel. 50 şere veremem bak abi, ben 50 kişiye versem ben veriyordum bunlara ya.
O kadar da bir şey.
Tamam abi, ben bir şey diyemem, sen de bir şey diyemem. Canın sağ olsun.
52'şer mi dedik en son?
50 kişiye alayım dedi diyor.
Hadi.
Buyur abi.
Ben de satacağım. Yani bunu ben evet dostlarım.
Sosalım mı?
Yani şunu emin ol şundan iyisini bak Kastamonu'dan 40 liraya aldım. Bak şuna biraz ondan ama bak.
Ya dek getirsin oturarız alırsın.
Şunlar ya tek tek deme yani.
Ben ona bir şey diyemem abi. Bilemem abi. Mal temiz yani. Şu mal bugün kessen kesilir.
Ben sana yani aklımı geldiğini söylüyorum. 45 lira alayım malını.
La yok abi, ben 50 şere veremem abi, sen rahat ol ondan.
Ya sen bak şimdi şöyle yani paran geldi gidiyor, malı bir yana para bir yana.
Olmaz abi ben yani.
Paranı peşin alıp gidecek.
Ya abi burada ne olacak? Bura pazar yeri yani. Bir tutup da geldi gitti derken ben zaten malı götürdüm, param verdim. Orada bir sıkıntı yok da.
Biz bir günü gezerken biz her günü kurbana bekliyoruz.
Ya bilem bura pazar yeri abi.
Bura pazar ya abi, biz de kurban evde yaptık sattık mıydı ben de kurban aldım.
Kurbancı ayrı, bura ayrı. Onu sen de biliyorsun, ben de biliyorum. He. 50 şere mal ben de yani rahat olsan. Olmaz ya. 50 şere ben veremem abi. Al be adam.
Valla sen
Tamam abi, sen de sen.
Bunlar kurbanlık mı?
Kurbanlık abi.
valla bir 50 kere verin diye de bir paraya yapalım ya.
50 şere veremem abi. Ben 50 şere versem saat o adam alıyordu bunları. Sen alayım de.
Ben de satacağım tek tane lan.
Ya bir şey demedim abi. Şu mal satılmayacak mal.
Çok oluyor yani.
Bak bu balık gibi mal.
Yani satacağım mal da bu paradan
Kestirsin.
Kaç kilo geliyor ortalama bunların canlı ağırlığı?
ağır.
Bak abi bak.
Tartmadık abi la. Bilmiyorum öyle.
Bir ne dedim lan abi?
Hayırlı işler, pazar.
220'şer kilo ne gelir hacım bunlar ya?
220'şer kilo gelir.
O aralarda gelir yani.
Yaklaşık olarak. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın, sana da hayırlı işler.
Kişilik kurban ya.
La iki kişi olur mu?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlık mı var?
Var gibi de.
Neye? Bu düveye. Ne istiyoruz abi?
Kapaklıymış 21 istiyor.
Kapaklı mı?
Biz de 18 olur dedik. Kaça vereceksin ha?
Sana öyle olur abi öyle.
Kaça vereceksin?
Sana 21 lira para olur.
La öyle bir şey yok. 18 olur diyelim.
Yok 18 olmaz.
Aşağı vermem.
Olmaz.
Kapaklı kurbanlık öyle mi?
Kapaklı kapaklı. Bu memlekette de en ucuz kurbanlığı ben satıyorum.
Kapaklı. Efendim?
Bu memlekette diyorum en ucuz kurbanlığı ben satıyorum.
Memleketin en kötü malı da bu.
Doğrudur, doğrudur.
En ucuz kurbanlığı ben satıyorum bu piyasada.
En kötü malı da ben alayım.
Doğrudur.
Hayırlı olsun hayırlı olsun hadi bana.
18 olur diyelim.
Kaça bıraktın sen?
21 lira.
La 18 olur diyelim. Kaça vereceğim?
Sen davran yani ismi ne senin?
Bu demiyor ki abi ben ne diyeyim?
Ya sen işte sen 18'e muhlandın mı?
21 Seninki boş ver.
Şunlar kimin?
Onlar da bizim.
Onların fiyatları nasıl?
Onlara da 25 lira diyor üst üste.
Üst üste 25'er diyor.
He.
16 bin lira bir düve almış ha şu kadar. Kapağı yok hayırlı olsun. Vallahi şunlar gibi.
Bunlar kurbanlık değil ama değil mi?
Yok.
Ama bu diyorsun kurbanlık diyorsun.
Bu orijinal kurbanlık orijinal.
Kapaklı. 21 lira istiyoruz.
21 lira olur dedim olur.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin. Sağ olasın.
Son kaça vereceğim?
Bizim o kömür ocakların olduğu oraya bir kışını çekildi, taksiye kaldı kucağımızda.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz acaba?
57 lira dedik abi çiftine biz.
Çiftine?
57 lira.
Çiftine 57 lira dedi. Kaç aylık bunlar abi?
Abi bunlar 6-7 aylık falan abi.
6-7 aylık yaylım danası.
Evet abi çayırdan geldi.
57 lira dedi. Başka hayvan var mı?
Yok abi benim iki tane.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, sağ olasın, Allah razı olsun.
Cümlemizden Allah razı olsun. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun.
Aleykümselam.
Kimin acaba bunlar?
Bizim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Pazarlığımız var arkadaşlar.
Tamam, pazarlığınızı çekelim. Ben YouTube'a video çekiyorum.
Sağ ol abi, sağ ol. Şimdi çekme abi, başka zaman.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İnek satıldı mı?
Satıldı döve.
Kaça bitti abi?
26'ya bitmiş dayı 26.
26'ya bitmiş. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Üçünü bir.
Ha bu iki tane.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Bu alamaz abi.
La üçünü bir al yavrucağızım üçünü.
O gelmez bana biraz ne?
La üçünü bir al.
Pazarlık neye var?
Ya Rabbi ya Rabbi.
O ufak abi. İkisine.
Şunları
Aynen şuna.
La öyle değil değil.
Gel iyi işte la.
Yok yok vallahi.
Veremem İslam mi?
Yok. He, çok zarar ediyor.
Ciddi mi?
neye pazarlık var? Hangisine? Şu ikisine mi?
Abi.
Ne istedik abi?
La üçünü bir al da.
90 lira 80 veriyor.
Ben zararımı karımı bileyim.
90 lira 80 lira veriyor diyorsun. 90 istedik de.
Ben bunu da alırım. Bu ne kötü inek değil ki.
Ya ben onu demiyorum bak şu da güzel.
Bu ikisi.
Hala. Bak ben bunu demiyorum.
Vallahi o da güzel.
İnek bize kalsın. Sen şunun üçünü alıyorsun. Hayır baba. Ben bunu da alırım ya bu onlara ne?
Ya onu elleme sen, o bize kalsın, sen ne öğreneceksin orayı? Ya şu inek onlara gel la buraya gel.
Allah Allah. Şunu şuraya bakalım.
Ya.
Bu ufak ufak.
La vallahi bu da genç la, bu da güzel la.
Genç diyor da ama bu vallahi ufak geliyor ya.
Onlardan iyi. Yok sen bunların üçünü bir al, ben üçünü bir aldım. Şunu bir al. Şunu bir al, bir şey yaz götür.
Üçünü kırkardan düşerik o zaman alırsa.
Yok la ne diyorsun sen, beni mi batıracaksın la?
Cidden düşeriz. Yok düşmezsek olmaz. Değil mi dayı?
Vallahi beni batırıyorsun. Abi o zaman zarar ediyor.
Asla.
Babalı boynuma zarar ediyor. Ne ediyor? 4 lira zarar ediyor. Babalı benim sevabı senin. Allah Allah. Ha.
Sen ikiyi ver.
La yok üçünü bir alacağım.
La ikiyi ver işte ya.
La üçünü bir alacağım. Konuşma lan.
Sen üçünü bir alıyorsun. Allah Allah.
La hala. Vallahi 4 lirası diyor lan.
Vallahi bak hele.
La.
Ya bal bıçağı gibi de Metin emmi vallahi zararlı o ya.
La zarar ediyor abi. Bir şey yaz da götür oğlum, ben doğrusunu söylüyorum.
Zarar nasıl?
1 lira yalan söyleyen zehir zıkkımı.
Abi doğru abi bilirim abi de.
Allah.
Bunu ben ne kaç alacağım? Abi o inek onlardan üstün ya.
Lan o da
Allah Allah.
kemikli o gider kemikli lan, aklın yetmiyor. Sen üçünü bir al. Bir şey yaz da götür lan.
Allah.
Vicdanına danış. Vallahi Bekir'e şikayet ederim bak. Allah Allah. Al da git. Neyse şimdi al dedik ya, ellemesi almasın.
Neyse hayırlı işler olsun. Pazarlık bitmeyecek herhalde.
Bitmeyecek senden.
Hayırlı işler olsun.
Beslemek ama iyi inekler abi.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Tosun kimin acaba?
Aleykümselam.
Hacı abi tosun senin mi?
Benim ha.
Ne istiyoruz abi?
Ona 55 diyor.
55 diyoruz.
Evet.
Kendi malın mı alıp satıyor mu?
Kendim abi.
Kaç aylık bu?
Yaşını geçti.
Yaşını geçti. 55 diyor. Başka hayvan var mı? Düveye ne istiyoruz?
Düve 32,5 diyor.
Kurbanlık mı?
He.
Değil, 32,5. Buzağıya ineğe
70 diyor bunlara.
ikisine 70 diyorum.
He.
Buzağı dişi buzağı.
Dişi.
Diğer inekler senin mi?
Benim değil onlar hacım.
Senin de. Tamam, hayırlı işler hacı abi.
Sağ ol.
Pazar olsun, kolay gelsin. İnek 70 lira diyor.
Camış var burada ama. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Camış sizin mi?
Hala. Camız kaç lira?
Camıza ne istiyoruz?
Neyin nesi abi? Kamera dengesi.
Ben YouTube'a video çekiyorum. Hayvan pazarının fiyatlarını çekiyorum. Abi müşteri de.
Camız kaç lira?
55 lira sana amca.
Yanında yavrusu da var.
Var tabii, yavrusu da var.
Erkek herhalde yavrusu da.
Bak amca, camış temiz, muayyer camış. Güzel. Kaç alırsın amca?
55 lira diyoruz.
Kadrosu ne nasıl?
Her şey 10 numara.
Sen nerelisin?
Taşı alayım ben. Bak balığı da çok kaliteli.
40 diyelim buna. 40 de.
Kaç diyeyim?
40 de.
Sen 2 sene önceki piyasada geziyorsun herhalde. Çok geride kalmışsın dayı sen piyasadan.
İneğe ne istiyoruz abi?
İneğe de 50 diyoruz amca.
50 diyoruz. Buzağı dişi buzağlı.
Evet.
Kaçıncı buzağısı?
İkinci.
Buzağıyla beraber 50 diyorsun değil mi?
Evet.
İkinci buzağı süt verimi ne kadar?
12, 13 kilo, 10 kilo. 10-10 kilo, 15 kilo arası verir. 10 kilo diyelim ya.
10 kilo diyeyim. Başka hayvanımız var mı?
Getiriyor var ya.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sakin ol, sakin. Evet, pazardaki gezimize devam ediyoruz. Hayvan çok. Pazar çok kalabalık. Fiyatları bir pazarlık çekemedik. Selamünaleyküm. Danalar kimin acaba?
Bizim hacı abi.
Fiyatlar alabilir miyiz? Afiyet olsun.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şuna 50 diyoruz.
50 diyoruz.
Canlı 430 falan.
Canlı 430 kilo falan. Kurban oluyor mu?
Yok olmuyor, cins besilik bu.
Olmuyor. Bu
Buna da 35 liraya bıraktık.
35 liraya bıraktık. Kaç aylık bu?
O da bir yaşındadır.
Bir yaşında falan. Canlı da 250 kilo falan mı?
Evet aynen.
Bu 430 kilo mu geliyor canlı?
He canlı 400-430 o şekilde geliyor. 400'den fazla.
Kaç para dedik en son buna?
Buna da 50 diyoruz.
50 diyoruz. Başka var mı hayvanımız?
Yok sattık.
Sattık. Pazarlık oldu yani.
He verdik yani.
İyi, hayırlı işler olsun. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol sağ ol. Sen nereye çekim yapıyorsun?
YouTube'a çekiyorum ben. Çorum Hayvan Pazarı akşam izlenir inşallah. Hayırlı işler, pazar olsun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abim. Teşekkürler abi.
Hangileri senin?
Abi bunların 5 tanesi bizim, 12 taneydi, 5 tane kaldı.
12 taneydi, 5 tane kaldı. Diğerlerini sattık mı?
Sattık abi.
İyi maşallah. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar abi 25 ona istiyorum.
25. Kaç aylık bu?
Bu da 10 aylık, 10 aylık abi.
10 aylık. 25 istiyoruz buna.
Buna da 30 istiyorum abi.
30 istiyoruz buna.
28 ona istiyorum abi.
Buna 28.
Bunların da pazarlığı var. Adamın kolunu koparacaklar vermiyor ya.
Hangisine?
Bunların hoşlarına. Arkadaş bak ben inmem bu malı. Ben sana açığını
Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Pazar olsun.
La 52,5. Gökhan abi. Gökhan abi vallahi dostum mala.
Pazarlığınızı çekelim ya.
Hayırlı malına. Daha hiç verme amına 53 ha.
52,5 lira İlyas.
53 aylayacak malı bak.
İlyas şu adam bir şey dedi, malı kırma.
53 53 aylayacak malı.
Evet, şu iki tane düveye 53'ünden 52,5 arasında pazarlık yapıyorlar.
Ha, işaret etmedin.
Abi
Eğer sen ona ayrı bir konu, bir muhabbet.
bak Gökhan abi. Bak sana olur bu pazarlık diyeyim bak.
He.
Başkasına da inan ki olmaz.
Bak adamları kırmadık biz.
Madem ha 5 lira.
He.
Lan abi gözünü seveyim niye böyle 200 lira 500 lira kadar ya?
Sana dayı.
Mustafa abi devamlı bana vuruyorsun ya.
Dayı.
Vallahi devamlı.
Dur. Dur. Hayır. Dur. Madem bırakıyorsun sana 100 lira daha.
Ulan 100 lirayı ben vereyim
Ne 100 lira lan?
Niye bırakıyorsun?
ya.
Hayır bırakma.
100 lira değil lan 100 lira.
100 lirayı vereyim.
Abi 100 lira niye ya adam
Adam senin 100 lira.
Ya ben 100 liraya kimle konuşturacağım?
yemek parası ya sen niye öyle konuşuyorsun ya?
Millet gel bırak böyle bir çingene pazarlığı mı olur ya?
100 lira
Yok ya.
52.900 lira dayı.
Ha.
Yok.
Yapıyorsan 52.900 lira. 100 lira da kalır.
Dur lan 800.
Hayır 59 lira.
Dur ya. Bir dakika 800.
Alırım 100 lira. Alırım 100 lirayı. 100 lirayı alırım.
Lan abi niye öyle de?
Alamam 100 lira.
Gökhan abi kapıya
100 lira, 100 lira da ben vermiyorum.
Alırım 100 lirayı.
bağlayacak gözünü seveyim ya.
Alsan erkek 52.800 lira.
52.900 lira.
Sen ona 200 lira yol parası verdin. Alırım. Alsana.
Evet.
Hayırlı olsun abi.
İkisi 52.800'de mi oldu?
Evet abi.
52.800.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar 13 aylık abi.
13 aylık iki tane hoş düve. 52.800 liraya pazarlığı bitti. Alan satan hayrını görsün.
Hesap atacağım. Nasıl yapacak?
Balak kimin? Balak kimin?
Balak bizim değil abi.
He. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Pazarımız kalabalık. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Murat abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, hayırlı işler.
Hayırlı olsun sakalında.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun, sağ olun. Hayırlı pazarlar olsun. Hangileri sizin?
Bura böylece bizim abi.
Fiyatlar alabilir miyiz?
Alalım abi.
Alalım. Düveler, baştaki düveler.
Abi bunlara 27'şer diyorum.
27'şer diyoruz. Kaç aylık bunlar?
İşte birer yaşına yanaşık. 6'şer aylık, 7'şer aylık, şu bir yaşında ortadaki.
Yaklaşık bir yaşına yakın. Kaç diyoruz bunlar abi?
27'şer.
27'şer. Danaya ne diyoruz?
40 lira.
Danaya 43 lira diyoruz. Dana kaç aylık?
Dana bir yaşında.
1 yaşında. Yandaki?
Yandaki de abimin.
Bunlara ne diyoruz?
Onlar 38 diyor.
38 diyoruz. Kısır mı?
Kısır.
Gebeliği yok.
Yok.
38 diyoruz. Mantofona?
O da kısır.
Buna ne diyoruz?
Ona da 40 lira.
40 lira. Bu da kısır, kurbanlık diyor.
Evet.
Simentale nedir?
Ona da 48 istiyor.
48 istiyor. Bu da mı boş?
O da boş.
O da boş, 48 istiyoruz.
Evet.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
4-5 tane yaptım.
4-5 tane yaptık. Hayırlısı olsun. Kesim fiyatlarından bilginiz var mı? Nasıl kesim fiyatlar falan?
Vallahi abi günlük değişiyor da kimisi 230 diyor, kimisi 240 lira diyor.
240 lira diye duydum da ben 240 liraya kestirmişler dün.
240, 242'den de kesim oldu. 240.
He. Hayırlı işler olsun, pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, pazarımızdaki gezimize devam ediyoruz.
İlahi kimse inanmıyor.
Selamünaleyküm, danalar sizin mi? Hayırlı işler, pazar olsun. Fiyatlar alabilir miyiz? Geç çekirdek. He? 34'er lira diyoruz. Kaçar aylık bunlar? Birer yaşında mı? Seneye kurban 34'er lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Ortalama 170 ile 250 kilo arasında canlı ağırlıkları var. Üst üste 34'er lira diyorlar.
Ya ben 28'e bıraktım. Abi 26'ya yapalım.
Ben de 27'ye verem dedim.
Alırsan al, almazsan canın sağ olsun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlık mı var?
Verelim mi? Kim diyorsan verelim.
Abi ben 27'ye verem dedim. Daha ne diyeyim?
Ulan kardeş 26'ya yapar.
27'ye yaparız. 28 dedi, 27'ye yaparız.
Neye pazarlık yapıyoruz abi?
Hiç Çıksa veririm.
Hangisine? Buna. Ne istiyoruz?
27'ye bıraktı. O da 25'te diyor. 26'ya yapıyor.
Kurtarsa seni hiç bozmam.
28 liradan aşağı ben şey
Biliyor musun?
Pazarlık bitmiş aslında ya.
Yok.
26. Allah'ın çok malını aldım.
Kurtarsa vallahi veririz.
26.
27 abi 27.
Veremem Abdullah.
Ya.
Ya. İnan ki bize pahalıya kaldı.
27'ye verek. Vallahi verek.
Yasin senin için bak dediğim paradan bir bir düşerek geldim bak. Geleceğe yere de gelsin bak. Geleceğe yere de gelsin. 27'ye veriyor. Alırsa 27 diyor.
Evet, yaklaşık 1 yaşında düveye 27 lira. Bu görmüş olduğumuz düveye alıcı arkadaş 26 de diyor. Satıcı da 27'den aşağı olmaz diyor. Ne yaptık? Olmadı mı? En son 27'ye mi bıraktık?
27'ye bırak.
Hayırlısı olsun. Bu kimin?
O da bizim.
Buna ne istiyoruz?
29 istiyor.
29 lira.
29 istiyoruz. Bu aslında 27'ye uygundu.
O çok uygundu. O tanış diye veriyorduk o paraya zaten.
Tanış diye veriyorduk ama almadı. Camış kimin?
Slovalı.
Ona ne istiyoruz?
35.
35 istiyoruz.
Ya olur ne olacak?
33 aldım. Hem biz seninle boşuna uğraşmayalım. Bu malın camı olursa biz alırız. Akşam alırız. Eniştemizden alırız. Ben göz eniştemizden alırım.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Hayvanın indirme ve indirme rampalarında araçlarınızı bekletmeyin. Hayvanlarınızı indirdikten sonra araçlarınızı uygun park alanlarına çekin. Çift sıra park yapmayınız. Vatandaşlarımızın çıkabileceği
Evet, pazarımızda gezmeye devam ediyoruz.
kesinlikle yasaktır.
55 lira.
Yok şey kaç kilo bu 50 metre?
Kaç alacaksın dayı?
Bir de bakalım abi.
50 ya.
Merhaba, bu senin mi?
Yok.
Dede.
10 da 50'nin üstüne olsun.
Evet, bu görmüş olduğumuz düve pazarlık yapılıyor. Ne istedik o düveyi abi?
55.
Kaç abi?
55.
55 istedik. Ne dedik abi?
45'e alalım dedik de vermiyor kardeş. Söyle hadi.
Hayır 50'nin üstüne bir şey koyma.
Ya 50'lik mal değil Arif ya. Ben geçen haftaki sizden önceki haftaki aldığım düve böyle miydi ya 47,5 aldım diye. Abi canım o başka ya.
Bu da 50 50 bin lira dayı. Hayır.
Arif bunu 46 yaparım.
Hayır. Yok abi.
Malın satılsın işte, uzat etme bak.
Yok abi.
Arif bu var. Kardeş yok orada.
Kesime mi alıyorsunuz siz abi?
He.
Kesim fiyatları ne burada biliyor musunuz?
Bilmiyor ki kardeş, değişti fiyatlar.
Değişmiş evet. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Düveler kimin?
Arabistan iki.
Ne istiyoruz bunlara?
Bunlar satıldı da şu duruyor.
Bu kaça satıldı?
İki taneydi, 115'e gitti.
İkisi 115'e gitti.
Evet.
Şu kaç lira diyor?
Buna da 57 diyor.
57 diyor. İki tane 115'e gitti. 115'e satılmış iki tanesi.
Para gider dayı ya.
Güveler 10 numara abi.
He, şu inek Şu inek 10 numara.
Düveler güzel.
Şu verek. Alacaksanız.
He?
Alacaksanız şu kıyak. Şu da var, o da duruyor.
Vallahi bu inek 10 numara ha. Parayı der.
Vallahi arkadaşı gider.
Hayırlı işler abi. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Abi kim kazandı ya?
Kazanan yok daha.
Yapma ya. Daha sonuçlar bitmedi mi?
Netleşmedi herhalde. Sonuçlar bitmedi herhalde. Tura kaldı.
Allah Allah.
Benim de bilgim yok ama.
He?
Benim de tam bilgim yok ama ikinci tura kaldı büyük ihtimalle.
Allah vere de kalmasaydı iyiydi ya.
Ne diyelim abi, hayırlısı olsun.
Abi Tayyip kazansaydı iyiydi.
Hayırlısı olsun abi.
Vallahi.
Selamünaleyküm. Pazarlık mı var? Hayırlı işler.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Pazarlık var da olmuyor dayı.
Neye pazarlık yapıyoruz abi?
60 derken biz kızmıyor da.
Pazarlığımız ne ya?
Pazarımız iki danamıza var hocam.
İki danamıza.
Yayılmış, gezmiş, güneşini almış.
Yayılım danası. Kaçar aylık? 7-8 aylık var herhalde.
8'er 9'ar aylık.
Ne istedik bunlara?
59'a bıraktık. Çiftini.
Çiftini 59'a bıraktık. Birisi deminkini, birisi de bu.
Tam bir 55'ini alayım da yapak aramızı.
55'e.
Eyvallah. Demezsen olmaz. Para kazanamayız. Aynen öyle. Sen 55'ine alayım demezsen iş olmaz. Hadi sus.
Bir gez pazarı yanıma gel abi.
Hayırlısı ya nasip ya kısmet. Kırşehir'e selam olsun.
Ha, aleyküm selam. İkisine ne dediniz en son? Neye bıraktınız? Olmadı pazar.
Vallahi hocam 60 lira istedik, 59'a bıraktık. Abim 50 verdi, öyle kaldı.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Allah razı olsun abi.
Cümlemizden. Selamünaleyküm, pazar olsun. Pazarlık mı var?
Var abi, var abi, pazarlığımız var.
Neye var abi pazarlığımız?
İkisine var abi.
İkisine ne istiyoruz abi?
Abim çok istiyor. 90-95 diyor. 85'e bunu bırakıyor. Şu yeni simentaline. 85'e.
Gel.
Şu 85, 95 lira.
Ben 85 aldım.
5,5 ayrıda ben baktım
95 istiyor, 85'e götürüyor.
185'e dedim.
He. Şimdi oldu tamam.
Kaç oldu şimdi, ne diyoruz?
Pazarlık ediyor. Falan bir şey yok.
Yo, ben fiyatları çekiyorum sadece.
Abi bunlar şu an 90'a 100 bin lira.
Abi şu yine 95 istiyor.
Buzağısı?
Buzağısı orada başta.
Erkek buzağılı.
Evet.
Süt verimi ne kadar abi?
Süt verimi şu an 15-17 litre abi arası.
Maşallah. Buna?
Ona da 60 bin lira diyor abi.
Onun da buzağısı var.
Buzağısı yok onun.
Buzağısı yok. 60 bin lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
YouTuber musun sen abi?
Evet abi.
Adın soyadın?
Murat Gürgil.
Murat Gürgil nerelisin?
Sungurluluyum. Sungurlu.
Sungurlu'nun YouTuber'ısın değil mi?
Evet.
Ben Deniz Yozgat Simental Merkezi Hüseyin Caner.
Memnun oldum. Memnun oldum. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Sungurlu Hayvan Pazarı'nı sürekli yayınlıyorum.
Öyle mi?
Desteklerinizi bekliyorum, evet. Hayırlı işler, sağ olun, teşekkür ederim. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Danalara ne istiyoruz abi?
Abi bunlar yeni aldık, sattık değil.
Tamam, yeni aldın, ne? Kaç aldın o zaman söyle.
Bunu 39 aldık.
Bunu
32 şere geldi. 30 33 buçuğa da bunu aldık.
Bunu 33 buçuğa aldık, bunu 39 aldık.
Bunlar 32 şere geldi.
32 şere geldi. Yeni aldık, satmayacağız derken topluyor musunuz?
Topluyor, gidecek. Yayılacak var.
Yayılacak. Allah hayırlı işler, bereketli kazançlar versin. Devamı var yani.
Sağ olasın, var var.
Nereye götürüyorsunuz bunları?
Alacıya götürüyoruz.
Alacıya götürüyorsunuz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Danalar kimin acaba? Ne istiyoruz fiyatlar? Üçüne. Üçüne 75 istiyoruz. 6 aylık falan var mı bunlar? Var değil mi? 75 istiyoruz. Başka var mı hayvanımız? Yok. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Evet, baştaki 7 aylık, 8 aylık gelir. Bunlar 6'şer aylık. Üçüne 75 istiyorlar.
Abi belki kurban oluyor.
Hayırlı işler, danalar sizin mi? Hayırlı işler, pazar olsun. Fiyatlar nasıl?
Abi bu üçüne 46 şer istiyoruz.
Üçüne 46'şer istiyoruz. Siyah kurban oluyor mu? Kurban olmuyor. 46'şer istiyoruz. Ortalama canlı 300 kilo falan gelir mi? 300 kilo gelir. 46'şer istiyoruz. Pazarlığı var. Pazarlığı var. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin abi.
Çorum Canlı Hayvan Pazarı gördüğümüz gibi kalabalık. Fiyatlar baktığımız kadarıyla net değil. Yani fiyatlar çok farklılık gösterebiliyor. Hocam ne istiyoruz danaya?
Abi niye veriyor?
65 diyoruz. Kaç aylık bu? Kaç kilo gelir yaklaşık?
250.
Evet, kargaş 250 kilo gelir diyor. 65 lira istiyor. Kesin fiyatları 240 olduğunu söylediler.
Sen şimdi mantık olarak şu danayla şu dana beraber mi diyorsun?
Ben beraber demiyorum bak.
Şu danayla şu dana beraber mi diyorsun?
Şu dana farklı içlerinde diyor.
Ya neyse sen beşini diyorsun.
Hayırlı işler, selamünaleyküm. Pazarlık mı var?
Olur inşallah.
Sen ne diyorsun? Abi iki insan şurada gelsin, şuradan tanesine 42 milyar diyor. Kaçalım dediği zaman şurada bir adam desin arkadaş mantık olarak birini çevirdi. Çok mu diyor az mı diyor diye.
Fiyat ver dayı o zaman. Fiyat ver o zaman ben çok diyorsam.
Ha sen hepsine de aynı mı diyorsun? Şu beşine
Hepsine de aynı diyor. İçinde büyük olup da kesime gidecekler o da yaylım malı, o da yaylım malı.
Abi tamam da
Kaç diyoruz abi danalara? 42'şer buçuk diyorlar.
Fiyat da önemli değil.
Karışıklıklarda 250 kilo ortalama canlı ağırlıkları var. 42'şer buçuk lira diyorlar. Pazarlığı var tabii ki. Alan satan hayrını görsün. Pazarlıkları uzun gibi.
La baba 65 dedim.
Çorum Hayvan Pazarı'nda çekimlerimize devam ediyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğen ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Çekimlere devam inşallah.